Gündemdeki konulardan birisi de son olarak Diamond Tema'nın sosyal medyada gündeme getirdiği Hazreti Peygamber ve Hazreti Ayşe ile ilgili iddialardı. Ki Hazreti Peygamber mevzu bahis olunca da sünneti çıkaralım, sünnete gerek yok diyenlerin de hemen atladığı bir mevzu oldu.
Günümüzdeki Ebu Cehillere ne oluyor ki? O günkü Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler, evet Allah'ın Resulü'nde bir noksan görselerdi zaten onu bugünlere çoktan ifşa eder, onu dışarı çıkılmaz hale getirmeye çalışırlardı. Ama öyle bir şey yok. O günkü müşriklerin, Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin bile bir şey diyemediği bir dönemden bugün kalkıyor kendini bilmez birkaç soytarı, agnostik olduğunu söyleyen, deist olduğunu söyleyen, ateist olduğunu söyleyen bir kafir, Allah'ın bilinemez olduğunu söyleyen bir şarlatan, dışarıdan beslenen, finansman imkanlarıyla oryantalistlerin, batılı müsteşriklerin oyuncağı olan bu hainler kalkıyor benim dinime, benim peygamberime dil uzatıyor. Hadi oradan demek lazım. Kimsin sen? Kimin uşaklığını yapıyorsun? O günkü müşriklerin laf edemediği o rol model peygamberimize sen hangi yetkiyle hakaret ediyorsun? Bir de İslam'a inanmadığını söylüyorsun. Sana ne kardeşim İslam'dan? Leküm dinüküm veliyedin. Senin dinin sana, benimki bana. Cehenneme kadar yolunuz var. Özgürsünüz. Bunlar Hazreti Lut Aleyhisselam döneminde yaşanan Lutilikle alakalı hainliği, LGBT, lezbiyenlikle alakalı her türlü ahlaki erozyon yapan şereften yoksun hainler, şeref haysiyeti cellatlığını kendilerinde görmeye çalışmaktadırlar. Sen LGBT'ye hayır diyebiliyor musun, diyebiliyor musun kardeşim? Lezbiyenlere hayır diyebiliyor musun? Sen ahlaki erozyona, insanın fıtratını bozan tüm olumsuzluklara hayır diyebiliyor musun? Ben seni o zaman takdir edeyim. Yok. Onlarla kol kola, onlar olunca beden onun, her türlü özgürlüğü, her türlü naneyi yeme hakkına sahip ama peygamberimize gelince her türlü iftira mübah. Yok böyle bir şey. Bu mahalle boş değil kardeşim.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Bu konuyu da bu şekilde bağlamış olalım o zaman.